Nerede kaldı ham ipekler? Hüma Hatun.
Sabırlı olun, gelir şimdi.
Daha yeni anlaşma yapmıştık. Umarım bir sıkıntı olmaz.
Olmaz, olmaz. Hah, geldi işte. Nerede kaldın ya? Mallar nerede?
Mallar gelmeyecek Hüma Hatun. İskenderiye'nin kapısından geri çevirdiler.
Nasıl? Kim geri çevirdi?
Biz geri çevirdik. Bundan böyle bu tüccar ve malları İskenderiye'ye giremeyecek.
Ne hakla mani olursun?
Tüccarın kendisini de mallarını da kanunlarımıza münasip bulmadık. İskenderiye'nin hakimi biziz. Kanunları biz icra ederiz. Kim bu tüccarın mallarını İskenderiye'ye sokmak isterse o da ceza alır.
Olmadı bu Hüma Hatun. Daha ilk ticaretimizde elimizi boş bıraktık. Hiç olmadı.
Sırf ekmeğimize mani olmak için bunu yaptın. Kininden, hırsından kaç kişinin ekmeğine mani oldun? Bu yanına kâr mı kalır sanırsın?
Bu yaptığınız düpedüz kalleşliktir. Kininizle boğulacaksınız.
Yeter ettiğiniz.
Siz nasıl konuşuyorsunuz densizler?
Bırak!
Asıl sizin ettiğiniz yeter. Kılıcını zerrece oynatırsan acımam, kanını dökerim.
Gayrı benden çekeceğin var Hüma Hatun. Bundan böyle o çok güvendiğin Osmanlı gelsin de kurtarabilirse kurtarsın seni.
Seninle tanışıklığımız kılıçla başladı. Anlaşılan kılıçla noktalanacak. Biz devlet meselesi haline gelsin istemeyiz. Lakin siz devlet meselesi haline getirirseniz şüphen olmasın. Benim devletim kılıcıyla noktayı koymasını bilir.